Kale almasın. O çok güzel ve tatlı. Ah keşke Ebru'nun yaşında olabilseydim. Ona aşığım. Arabamın arkasına dahi Ebru yazdırdım. Ebru'yu çok seviyorum. Almanya'dan Furkan. Ebru hayranı. Bakalım böyle eğlenceli şeyler var mı? İnternetten takip etmek istiyorum. Ee, Showmax'te yirmi dört saat izleyebilirsiniz. Showmax'te bir bizi gözetliyor izleyebilirsiniz. Benim aile, bir aile iktibarım var. Benim ailem paşa soyundan geliyor. Biz soylu bir aile izleyerek kendini ayrı bir yere koymaya çalışan Ebru'yu Aynur kapıya koydu. Öyle başkalarını hor görerek, gevezelik yaparak, dedikodu yaparak, kötüyü oynayarak biri bizi gözetliyor evinde şampiyon olunmaz. Ben mankenim, ben şöyleyim, ben böyleyim diyerek konuşmak ve kendini övmek doğru bir davranış değildir. Hem Ebru nasıl manken onu da anlamış. Varsa bu tepkileri okuyacaktır. Aynur bizim gönlümüzde, onu çok seviyoruz. Kısa bir ara veriyoruz, az sonra sizlerleyiz.
M P'nin sunduğu B B
M P'nin olağanüstü.
Sabah sabah görmedikleriniz, duymadıklarınız karşınızda sevgili izleyiciler. Siz de nereden çıktınız demeyiniz. Çünkü bundan sonra artık her sabah bizimle birlikte uyanacaksınız. Memnun musunuz bu durumdan? Biz de çok memnunuz. Biz de çok memnunuz. Bize ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz sıfır yedi seksen sekiz info et bir bizi gözetliyor nokta com nokta tr'de e-mail adresimiz. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, dün biz bir konuya bir girmiştik. Evde neler oluyor, ne görmediğimiz, duymadığımız neler var demiştik. Mustafa ile Özlem mi dediniz? Ne oluyor dediniz? Aman aman dediniz.
Öykü Hanım bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Benim görmediklerim, duymadıklarım artık kalmadı. İyi bir takipçiyim. Ben İmran'la Volkan'ın bakışlarından kendi aralarındaki akışlarını hissettim. Ve güzel bir aşk doğacak.
Şimdi aşk doğacak diyorsunuz.
Evet, onlar yakışıyor birbirlerine. Aynı karakterdeler.
İşte biri bizi gözetliyorum magazin muhabirleri. Çok fena izliyorlar, her şeyi görüyorlar. Bakalım doğru mu acaba? Evin içerisinde bir kovalamaca var. Ben de ebeyim şimdi. Elim sende oynamaya geliyorum. Va- kaçsanıza ya. <laughs> Biri bizi gözetliyor evindeyiz. Ve Özlem e, kiminle kovalamaca oynuyor? Volkan'la kovalamaca oynuyor. Elim sende.
Elim sende. Vallahi fırladı. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bak bu kamera var, bak kamera var. Kimi kandırıyorsun? Kimi kandırıyorsun? Sen kimi kandırıyorsun?
Senden şey aldım, gaz aldım.
Volkan nerede? Bir de
Nerede lan
Evet. Böyle hoş, güzel. Hani şeyde de Türk filmlerinde de vardır ya. Ağaçların orada koşarlar, kovalarlar birbirlerini falan, sonra sarılırlar falan. Şimdi bir başka görüntüye geçiyoruz. Bunda da ee, bunda da Mustafa ve Özlem'i, evet. Ha, konuya geldik şimdi. Mustafa ve Özlem'i izleyeceğiz. Sonra tabii ki yorumlarınızı alacağız. Çok kıymetli yorumlarınızı. Telefonlarınızı bekliyoruz sevgili izleyiciler. E-maillerinizi bekliyoruz. İşte görüntüler.
Ya dur bir dur. Da dağılmışım bak, bütün taşlarım ortalıklarda duruyor.
Ben mi dağıttım? Can, Cantan'ın kenarına bak, hepsi ne güzel dizili.
Seni değil. Evet. Şöyle oynayalım mı? Al onu. Onun beyazın yanındaki beyaza koy. Beyaz atın yanındaki beyaza önümüze. Önümüze. Teşekkür ederim.
Ne anladım şimdi ben?
Ama atımızı alacaktı bizim.
Alsaydı.
Ama olur mu?
Kıvanç hayırlı işler. Hayırlı işler. Boğuluyor diye niye alıyorsun ki arkasından?
Ne yapayım? Yiyor.
Ama sen iki tane atını yedi, farkında mısın bilmem. Ha, sen neymişsin? Ne sıkıcısın Mustafa.
Ciddi misin?
Evet. Ben yapacağım biraz.
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Evet, şimdi Mustafa kayınvalide olarak burada.
Evet, ben buradayım.
Evet.
Şimdi kız gelmiş.
Ne yapsın?
Oğlumun kucağına oturmuş.
Ne yapsın?
Oğlum git mi desin?
<laughs> Kol kanat germiş.
Eğer derse ben onu evet gelir. Gelmiş.
Kanatların altına şöyle alıvermiş.
Altına almış o.
<laughs>
Mercimek de fırında.
Yok yok, gitmemiş.
Allah Allah. Ama yani daha değil canım. Siz de burada iyice öldürdünüz yani.
O kadar da değil artık.
O kız oğlana asılırsa oğlum ne yapsın?
Ebru. Bir saniye Ebru. Ebru evden geldi, biliyor mu bir soralım. Ebru.
Efendim.
Bak şimdi. Ben söylerim, her şeyi söylerim. Söyle.
Ya sonuçta kimsenin namusuyla oynamak istemediğim için yani ne bileyim.
Söyle. E, gördük, görüntü izliyoruz.
Sevgi sevmiş, kız sevmiş benim oğlanı, yakışıklıcana bulmuş, gelip kucağına oturmuş.
Ola, olabilir aslında e, bilmiyorum seyrettiniz mi?
Yahu bir Ebru konuşsun. Hah.
Seyrettiniz mi bilmiyorum. Özlem yukarı çağırdı hepimizi. Bir olay konuşmak istedi hepimizle Özlem. E, böyle bir şey mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Hatta ben, e, Berrin ve İmran böyle düşündük. Aralarında bir şey oluyor diye. Böyle bir şey.
Evet, konu başlığı da Mustafa birinci diye mi diye geçerken Mustafa ile samimiyetim yanlış anlaşılıyor.
Ha, İmran, İmran öyle dedi. Ben de dedim ki hayır samimiler. Yani bu belli ama e, öyle değil dedi Özlem. Tamam dedim. Bıraktım yani sonuçta olacaksa bir şey olacak.
Ben başından söylemiştim dedi.
Ben başından söylemiştim yani.
Söylemiştim dedi.